Ve <laughs> Ankara'da beklenen yağmur başladı, gözüküyor mu? Gözükmüyor. Çok ince ince yağıyor. Birazdan hızlanacak herhalde, gök gürlüyor çünkü.
Önünde mi?
Evet, eşim şimdi BİM'in önüne gelmiş. Biz de çıktık kızlarla. Yürüyoruz. Yağmur bayağı bir kesildi ama hava hala çok kapalı. Tekrar yağacak gözüküyor ama belli de olmuyor yani saati. Bazen erken yağıyor, bazen geç yağıyor. Gece bile yağışlı gösteriyor. Bakalım kızlar, bir bekleyin. Düğünler, dernekler, toplantılar başlamış hemen. Şurada kalabalık var. Yumuşatıcı alacağım. Çamaşır günü yaptım bugün kendime. Çamaşır yıkayacaktım. Yumuşatıcım bitmiş. Ay. Daha doğrusu var bir tane Vernel'in. Çok önceden bir indirimde görüp almıştım. Ay var ya, varla yok arası yani hiçbir kokusu bir şey kalmıyor. Tabii ki yumuşaklığı da önemli ama kokusu için de ben hani seviyorum yumuşatıcıyı. O yüzden şimdi BİM'de kullandığım bir şey var renk. Onu alacağım. Bir iki de eksiğim var, onları alıp döneceğiz evimize.
Abla, kalbim sana armağan olsun.
Böyle göstereyim birazdan. Şimdi şu serisi gelmiş. Bu da çok güzel kokuyor. Bulut Extra Orchid.
Ya beni bekle baba.
Ay ne orkide? <laughs> Orkide. Orkide. Bu hafta hep şu altın temalı şeyler gelmiş. Gold temalı.
Bitmek üzereydi herhalde.
Var canım şimdi ya.
Baba.
Bu arada şeyler gelmiş kızlar. Bayram çikolataları falan. Ha, dönüşte alırız Murat, değil mi?
Hı hı.
Tatil dönüşü alırız. Ay yoruldum. Bu neymiş? Marmara.
Anne noodle alırım diyordun.
Marbir.
Bak en sevdiğimizden çıkmış.
Marbir. Marmara Birliği'nin kısaltılmışını mı yapmışlar?
Noodle alırız diyordun en sevdiğimizden.
Alacağım. Bu ne, hepsini atmışlar etmişler buraya ya. Aa kız, bu indirim mi? Cam şamdan üçlü. Ha şu 45 lira.
Baba bundan alır mısın? Bak çok atıyorsun. 200'e götürebilirsen kazanıyorsun.
Tuzluk ikili 2,5 lira.
Ne olur.
9.90'dan 2,5'a inmiş Doğa.
Baba ne olur. Ben bu oyunları
Ne?
Ne ki bu?
çok seviyorum.
İkili tuzluk 9.90'a inmiş. Şey 2,5'a inmiş.
Boşluktan alacağım bunu. Farklı.
Hangisiymiş kız o?
Bulmak zor.
Kız çok ucuz. Gene bakın kızlar şurada. BİM'in gene herhalde bugün günüymüş. Şöyle indirimli şeyler görüyor musunuz? Yarı fiyat.
Ha, babaannem bundan almıştı biliyor musun?
He.
İndirime girmeden.
Bakın şunlar yarı fiyat resmen. Şu sürahiyi bir bulayım bakayım.
Baba bak. Yurt yurtta 4.
Cam olması gerekiyor.
40 lira çok pahalı.
Çok seviyorum.
Hayır Alya. Ha şu Doğa. 2,5 lira. Yok be. Güzel değil.
Yok, güzel değil.
Baba gidin. Gel gel gel.
Şuna bak, yazık günah. Ne hale getirmişler. Şunlar da çok şık. Ama hep fiyatlar karışmış. Hiçbir şey yazmıyor.
Ben bebekten sonra bulacağım. Baba bir gelir misin?
Evet, biz marketten geldik. Şöyle de çevireyim. Arkadaki perdeleri kapattım mecburen. Çok yansıma yapıyordu kızlar. Bizim burada aşağıda bir market var. Oraya gitmiştik. Altın Bilekler. Ankara'da olanlar bilir, genelde vardır her semtte. Bu sefer oraya gittik biz. Şampuanımız yoktu. Aslında bunların bazıları, hatta birçoğu diyeyim, şeye yönelik. Şimdi Allah kısmet ederse pazar sabahı yola çıkacağız. Tatile gidiyoruz. Apart'a gidiyoruz. O yüzden de orada biliyorsunuz apart mantığında kendiniz pişirip kendiniz yiyorsunuz. Mutfağı var içinde. Dolayısıyla da orada birkaç böyle, gerçi oradan da alışveriş yaparız. Hani etler, işte bozulacak şeyleri tabii ki oradan alırız ama onun dışında böyle birkaç bir şeyler aldık yine, ne olur ne olmaz. Şimdi ilk gün gideriz, market bulamayız. Gerçi yakınlarında market varmış ama ne olur ne olmaz. Yani ben hep böyle temkinli olmayı seviyorum. En azından kahvaltılıkları aldım böyle. O yüzden kahvaltılıkları, işte sabunumuzu bilmem nemizi aldım. Şöyle Hobbi'nin bir tane şampuanını aldım. Evde de zaten bunu kullanıyorum çoğunlukla. Geçenlerde şey almıştım. Sarımsak özlü bir şampuanla yine Hobbi'nin. Ay o kadar kötü, o kadar kötü oldu ki bana. İnanılmaz saçlarım dökülüyor buralar. Muhtemelen Covid'den sonraki süreç bu. O yüzden dökülüyor ama bilmiyorum, ondan sonra çok dökülmeye başladı o sarımsaklıyı kullandığımdan sonra. Ya tesadüf ya gerçekten o yaptı, bilmiyorum. Onun üstüne de atmak istemiyorum. Ve inanılmaz böyle kaşıntı yaptı saçlarım diplerine. Kesinlikle bir daha eve sokmam yani. Bir tane de yine şöyle saç kremi almıştım. Evdeki de bitti zaten. Orada kullanıp sonra da zaten evde kullanırız. Sonra bir tane şöyle bu sefer Bingo'nunkini aldım. Orada kullanmak için muhtemelen de bırakırım orada. Bulaşık deterjanını aldım. Ha, bu arada hiç fiyatları söylemedim. Bunun fiyatını valla bunları eşim attı sepete ya. 8.90 mıydı? 9 lira falan öyle civardaydı. Bu şampuan da aynı şekilde. Öyle hatırlıyorum yani. Bunun fiyatı da 6,5 muydu? 6.90'da bunun fiyatı da. Sonra yağlar tabii ki yine uçuk durumda. 1 litrelik aldım. Evde var ama oraya götürmek için şöyle 1 litrelik yeterli dedim. Bunun da fiyatı 17 lira 90 kuruştu. Aslında 2 litreliği daha uyguna geliyordu ama şimdi 2 litreliği götüreceğim. Orada fazla gelecek. Tekrar taşımak istemedim. Bunu tam oraya bir hafta gider bana diye düşünüyorum. Sonra bir tane, bu arada reçel yapamadım kızlar bu sene. Herhalde yapamayacağım gibi. Çünkü şimdi biz şey yapıyoruz. Şimdi geçen haftalarda zaten her hafta pazara gitme durumum olmuyor. Ya çalışıyorum, bana denk gelmiyor. Ya olmuyor yani.
Gittiğim zamanlarda da bir kere denk geldim. Sonra dedim ki haftaya alırım ve bir daha da gidemedik. Olmadı yani. Şimdi zaten bu hafta almamın ve yapmamın mümkünatı yok bu telaşa da. Şimdi zaten hafta içi çalışacağım. Ondan sonra tatil hazırlığı var bir taraftan. Mümkün değil, onunla uğraşamam. Haftaya da zaten orada olacağız. Allah kısmet ederse. Geldiğimizde de büyük ihtimalle bitmiş olacak. Ve bu sene yapamayacağım gibi görünüyor. Neyse. Oraya götürmek için şöyle bir tane çilek reçeli aldım. Aktürk markası. Bu güzel dediler orada çalışanlar. Deneyeceğiz. Bilmiyorum, hiç denemedim. Eğer güzel çıkarsa bundan alırım. Çünkü fiyatı çok uygun geldi bana. 700 gramlıkmış. 11,90'dı fiyatı. Bundan alır alır yeriz. Ne yapalım? Bu sefer de öyle olsun bu sene de. Sonra bir tane çoko krem aldım. Yine orası için bu da. 13 lira 90 kuruştu fiyatı. Çocuklar ekmeklerine sürer, seviyorlar öyle. Şöyle muhteşem bir zeytin buldum. Bu sefer açık zeytin aldım ama çok güzel tadı. Kilosu da indirimdeymiş. 38 liradan 28 liraya inmiş. Şöyle yarım kilodan biraz fazlaydı. Zeytin aldım yine orası için. Sonra bir tane şöyle kaşar aldım. Tost falan yaparız diye. Çocuklar acıktıkça. Bunun da fiyatı bu indirimdeydi yine 22 lira 90 mıydı? 23,90 mı öyle fiyatı vardı. Sonra bir halkada şöyle Torku'nun sucuğunu aldım. Bunun da kilo fiyatı, bu da yine indirimdeymiş. 69 liraya düşmüş ve bu 28 küsür tuttu. İşte 30 lira diyeyim. Bu kangal da öyle tuttu. Sonra bir tane yine şöyle süzme peynir aldım. Torku'nun. Torku'nun peyniri çok güzel oluyor. Yani ya Migros'un ya Bim'in ya da Torku'nunkini genelde alıyorum. Gerçekten çok lezzetli çıkıyor. Bunun da fiyatı 13 küsürdü. 13,90'dı. Sonra kızlar şurada kişisel birkaç bir şey var. Onları atalım. Soğan almıştım. Hatta içinden yemeğe doğradım. Oraya götürmek için değil, bunu ev için aldım. Soğanı, patatesi falan oradan alırım yani. Zaten bir hafta kalacağız. Yani genelde hazır yemeğe dikkat edeceğiz. Orada çok yemekle uğraşmamak için. Ve pratik şeyler. Buradan da zaten birkaç bir şey götüreceğim. Görümcem börek yapacak sağ olsun. Dolma saracak bize çok büyük <laughs> ora geçti. Kayınvalidem sağ olsun börek yapacak yine. Orada onlar bizi bayağı bir idare eder. Ben de buradan şey yapacağım. Karışık kızartma çok lezzetli ve çok pratik oluyor. Onu götüreceğim böyle. Ve köfte yapacağım. Köfte yapacağım bir gece önceden. Çünkü dondurmadan götürüp orada dondurmam gerekiyor. Bayağı bir köfte yaparım. O da bizi gene idare eder. Oradan da yeriz. Yani bir şekilde Tatilimizi güzel ve kolay ve inşallah güzel geçiririz. Görümcemin kızı var, benim Doğa gibi. Onun akranı yani. O da gelecek. Kısmet olursa. Birlikte güzel vakit geçiriyorlar çünkü. Böyle yolda yesinler diye birkaç bir şey aldım onlara. Böyle bir tane gong aldım. Bir tane şöyle çubuk kraker aldım peynirli. Valla fiyatları işte 2 lira, 3 lira öyleydi işte onlar. Sonra şöyle çubuk kraker aldım. Bu yolda benim gerçekten hiçbir şey olmasa ama çok çubuk kraker olsun. Hem böyle atıştırmak için hem de böyle mutlaka bir midemde böyle bir şeyler oluyor. Beni çok güzel yani midemi çok güzel yatıştırıyor. Alya'nın da öyle. Şu çubuk krakerler tuzlu olduğu için bize çok iyi geliyor. Onlardan aldım. Tanesi 70 kuruştu. Onlar ucuzdu. Bir tane şöyle eticin gibi minikinin, Torku minikininkini aldım. Bu da 1 liraydı galiba. Hatta bir tane daha almışız. Sonra şu çikolatalardan geçen Çağdaş'tan da almıştım. Muhteşemdi arkadaşlar. Hatta dedik ki Çağdaş'a gidelim, onlardan alalım, orada yeriz. Dolaba koyarız dedik ki orada da gördük aynısını. İyi ki de gördük. Aldık böyle. 10 tane de bunlardan aldık. Ülker çikolatalı gofret ekstra. Muhteşem böyle tam böyle yoğun yoğun çikolata kızlar. Mutlaka alın, deneyin. Çok güzel. 10 tane de bunlardan aldık. Sonra bir tane böyle çokomel aldık. Çilekli. Aldık derken Doğa ne istiyorsa onlardan aldık işte. Sonra kızlar kuzeniyle, sonra Doğa kuzeniyle kendisi de şöyle milkshake yapayım orada anne dedi. 2 tane de ondan aldı şöyle çilekli. Böyle yani arkadaşlar. Başka? Sonra bir tane şöyle benim o. Bunu çok seviyorlar. Gerçekten çok lezzetli bu da kızlar. Lime'lı, misket limonlu. Çok böyle fresh, çok güzel bir tadı var. Onun fiyatı da sanırım 2.75 gibi bir fiyatı vardı. Bir tane böyle High Life, çocukluğumun muhteşem bisküvisi. O zaman böyle çok çeşitli yok tabii. Cheesy vardı, High Life vardı. Hanım eller vardı. Bilen bilir. Birkaç çeşit daha vardı böyle susamlı musamlı. Bunu da Doğa da çok seviyor artık. Şekerli. Bunun da fiyatı vallahi işte bisküvilerin fiyatını biliyorsunuz yani. Ama orada biraz daha gerçi pahalıydı. Normal markete göre biraz daha fiyatlıydı. Neyse işte. Aldık çıktık. Şöyle de eti puf atmışlar. Hatta biraz daha vardı ama yediler evde. Şimdi ben bunları kaldıracağım, diyeceğim ki yola kadar yemeyin. Çünkü ne kadar abur cubur yemeleri de ne kadar sağlıklı tabii değil yani. Neyse bizim şimdilik götüreceklerimiz bunlar. Tabii ki de oradan da tekrar alışveriş yapacağız gidince. Ama bunları öyle eve alışveriş yaparken o gün bunları da orası için almak istedim denk gelince. Öyle yani arkadaşlar. Tekrar umarım beğenerek izlemişsinizdir. Biliyorum ki alışveriş vloglarını çok seviyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu arada kızlar asıl şunu gösterecektim size. BİM'den aldığım yumuşatıcı buydu. O kadar o kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. BİM'den aldıysam eğer ya bunu kullanıyorum mesela ya da işte Migros'tan denk gelirse, indirimdeyse Vernel Supreme alıyorum biliyorsunuz. Gerçekten gerçekten muhteşem ve çok güzel. Hem kokusu çok güzel hem de çok kalıcı. Vallahi alın deneyin bunu da, hem de uygun. Biz alışverişten geldik. Hatta bayağı süre oldu kızlar. Şimdi Doğa'yla şu tatil valizimizi artık yavaştan hazırlamaya başladık. Şöyle bir valizim var. Orta boy. Çok küçük değil. Büyük de değil. Hatta küçüğe yakın bir orta boy. Ama üçümüzünkünü de buna paylaştırmak zorundayım. Yani buna şey yapacağım. Çok fazla almayacağım çünkü alınca zaten şey yapıyoruz. Yani çok giyilmiyor. Genelde hep aynı şeyler giyiliyor. Hani arada tabii şey yapıyoruz, hani değiştiriyoruz ama her gün tabii ki. Ama inanın hangisi rahatsa genelde o şeyler takılıyor. Zaten denizde, havuzda oluyorsunuz. O yüzden çok fazla almadım. Her güne bir kombin şöyle aldım Doğa'ya. Kendime de öyle yapacağım. Eşime de, Alya'ya da şöyle burası Doğa'nın olsa, burası Alya'nın, bizim de böyle olsa yeter diye düşünüyorum. Bakalım işte. Ben şu elbiseyle başladım. Şöyle uzun bir elbise. Tam böyle yaz elbisesi. Bununla başladım bakalım. Öyle işte yavaştan hazırlayalım artık dedim. Ve şöyle Alya'nın bir tane simiti var. Sadece bunu koyacağım. Zaten kolluk falan kullanmıyor. Yelek var ama onu da kullanmıyor. Bir tane şu deniz gözlüğü var. Bunu seviyor kızlar. Onu koyacağım bir tek. Bir de şu simiti sığdıracağım işte. Kızların tamam. Alya'nın, Doğa'nın, Alya'nınkileri de hepsini buraya koydum. Her şeylerini. Şunu da şuraya sığdırırsam. Şöyle. Burası tamam onlara ait. Çamaşırlarını zaten başka yere koyacağım. Şurayı da bize yaptığımı tamamdır bu. Vallahi iş bitmiyor kızlar. Şu valiz aradan çıksın da dedim. Başka artık. Şurada havuz var. Bunu götürmeyeceğim zaten. Pompa var. Onu da götürmeyeceğim. Onlar dursun. Ve şunlar en sevdiğim terliğim. Silikon. Gamzem almıştı bunları bana. H&M'in. Gerçekten o kadar rahat ki bulursanız görürseniz tavsiye ederim. O kadar hafif ve o kadar böyle bastığınız zaman rahat ediyorsunuz ki. Çok güzel. Plajda da bunu kullanacağım. Gayet yeter bence. Dışarı terliğim var zaten. Rengi de çok güzel. Burada farklı çıkıyor tabii ama güzel yani. Şunlar da Alya'nın kızlar. Minnie Mouse'lu. Görüyor musunuz güzelliği? Ben bunu Ankara'dayız biz biliyorsunuz. Şey var bizim burada, Ayakkabı Dünyası'nın outleti var. Oradan aldım. İnanın o kadar ucuzdu ki 9.90'a düşmüştü. Düşünün yani. Çok çok güzel hem de lisanslı. Gayet uygun bence. Ona da bunları almıştım. Ona da bunu götüreceğim.
Ve tabii ki deniz ayakkabılarımız mutlaka. Ve plaj havlularımız. Şöyle güzel güzel. Top var, bir tane de top buldum. Bunu götürsek mi Doğa?
Olur.
İyi, hadi bunu da koyalım. Ve şu pareolarımı çıkardım kızlar. Şu çok güzel duruyor. Gerçekten böyle siyah bikininin üzerine falan. Kollar da böyle. Böyle uzun tabii ki şifondan. Çok şık duruyor. Yarasa kol gibi. Şu yine en sevdiğim pareom. Bir de bunun yeşili var. Bu da yine şurası lastikli. Şöyle açık yaka. Tabii bikini üstü olduğu için şöyle şifondan. Bu da elbise niyetine. Yani elbise değil tabii de böyle yelek gibi. Şöyle yırtmaçlı, uzun. Üç tarafı yırtmaçlı böyle yine bikini üzerine. Çok şık duruyor bu da. O yüzden çok da aşırı bir şey koymayacağım. Yani bunlar da giyiliyor zaten plajda. Öyle mümkün olduğunca azaltmaya çalışıyorum bakalım. Ve son anda değiştirdim. Şöyle bir şeye koydum. Havluları, plaj havlularını, banyo havlusu koydum. Sonra şu şeylerden, şu fileye doldurdum bütün mayolarımızı. Şuraya da hepimize birer tane yastık kılıfı koydum. Çocuklara da öyle. Çünkü aparta gidiyoruz. Her ne kadar çok temiz olsa da yine de en azından yastık kılıflarını ben götürüyorum. Böyle yani. Bu çantada tamamen böyle olmuş oldu. Ve nihayet bitti kızlar. Gerçekten çok zor kapattık. Şöyle bir valiz oldu. Of, vallahi yorulduk. Neyse üstümden kalktı. Üçümüzünki, dördümüzünki de bunu da düşünün yani. Bir de şu şey var işte. Havlu ve mayolarımızın olduğu. Bir tane de terliklerimizin olduğu olur. Plaj çantasını bile içine sığdırdık yani. Başka da herhalde bir de buzluğumuz olacak zaten. Bu kadar. Hem bütün ihtiyaçlarımızı aldık hem de en asgari <laughs> düzeyde kullanacak şekilde böyle hani şey yapacak şekilde çok da böyle abartmadan gerçekten iyi bir hazırlık oldu hakikaten. Ve bugün böyle dolapta kalan sebzelerimden kızlar böyle patlıcan vardı. Biraz biber vardı. Patatesle böyle yağladım, tuzladım. Biraz da baharatla böyle fırında kızarttım bunları. Şu gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra burada mercimek yemeği yaptım. Burada çorba yaptım. Tencerem yoktu, o yüzden bunu da yaptım. O yüzden sonra burada da bulgur pilavı yaptım. Bunun üzerine de biraz yoğurt yaptık ve salatam var dolapta. Bunlar gene bizi birkaç gün idare eder. Çünkü yine hafta içi çalışacağım için.
Öyle yani. Şimdi bize afiyet olsun ama şu kızartma çok lezzetli olmuş. Vallahi yapın fırında.